Bu birkaç gün toksit ve dengesiz olan her ilişkiyi bitirebilecek bir etki içerisindeyiz. Sağlam ve gerçekten ayakları yere basan ilişkileri ise daha üst seviyeye ve ciddiyete getirebilecek bir etki hakim. Çünkü Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle ve Plüto ile karşıtlığı, Satürn'den aldığı destekle hayatımızdaki birçok şeyi dengeleme isteği içerisine gireceğiz. Ve bu denge özellikle hayatımızda bir şeyleri bitirirken bir şeyleri sağlamlaştırabilecek bir etki verecek. Aileden veya sevdiğimiz insanlardan destek alabileceğiz veya onların farkındalıklarıyla bir şeyleri fark etmemize yardımcı olabilecek bir etki hakim. Günün enerjisi gerçekten ayın Terazi burcunda olmasıyla birlikte dengeli bir etki hakim olduğunu söyleyebilirim. Denge isteyeceğiz, yücelmek isteyeceğiz. Ne istediğimizin farkında olabileceğimiz bir etki hakim. Özellikle parasal konularda ve ikili ilişkiler konularında dönüşüme merhaba diyoruz. Ee, burada çok dikkat etmemiz gereken nokta ani ve fevri davranışlara dikkat etmemiz. Stratejik davranırsak veya sağlam adımlarla, emin adımlarla hareket edersek kazançlı sen çıkacaksın. Unutma, harika bir gün olsun.